Engin Nurşani ile yavaş yavaş yüzleşmeye başladılar. Babasının gittiği konserlerde artık Engin Nurşani görülüyor. Nurşani uzun bir süredir dinleyicilerinden ayrı.
Evet.
Bunu şimdi burada uzun uzun açamayız. Bir hastalık geçirdiniz. Bundan dolayı seyirci, izleyicilerinizden ayrısınız.
Evet. Evet, evet. İşte insanoğlu her şeye hazır olması gerekiyor. Ve onun bilincine yaşanması da gerekiyor. Doğacağım, büyüyeceğim, yaşlanacağım, hasta olacağım, öleceğim. Bugün grip ol ölme, kanser ol ölme, araba çarpsın ölme. İlla biri seni mi öldürmesi lazım? Biz hazırlıklıyız yani.
Evet, tabii ki öyle doğal ölümler can baş üstüne deniyor ama Nurşani'nin de tam verimli olacağı bir dönemde değil mi?
Tam işte orası biraz acı geliyor.
Artık bunu bütün bilgisini, birikimini Engin'e taşıyacak. Daha sonra senin hazırlayacağın kitaptan da bahsedeceğiz. Şimdi sırada ne var Engin? Usta eli bakalım Engin'e nasıl geçmiş?
Şimdi biz <clears throat> Sen Sebep Oldun diyoruz.
Evet.
Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Tufan mısın, yağmur musun, sel misin? Kötü günlerimi bir fırsat bildin. Düşmanımın dost mu bilmem el misin? Kötü günlerimi bir fırsat bildin. Düşmanımın dost mu bilmem el misin? Düşmanımın dost mu bilmem el misin?
İnandım sözüne ey candan dinledim. İnandım sözüne ey candan dinledim. Düşeli sevdana nice inledim. Ne olduğun meçhul sanma anladım. Sazından inleyen sırma tel misin? Ne olduğun meçhul sanma anladım. Sazından inleyen sırma tel misin? Sazından inleyen sırma tel misin? Bu yolda yürüdüm hep adım adım. Bu yolda yürüdüm hep adım adım. Kalmadı burada, kalmadı tadım. Sana kavuşmaktır bir tek muradım. Yoksa Nurşaniye sen ecel misin? Sana kavuşmaktır en son muradım. Yoksa Nurşaniye sen ecel misin? Yoksa Nurşaniye sen ecel misin?
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. <clears throat> Nasıl bir şey Nurşani yanında sevgili çiçeğinin senin türkülerini yorumlaması? Nasıl bir duygu? Nasıl bir tat?
O konuşulması bile ne yani zor. Anlatması bile zor hissediyorum.
Hissedilir ancak, değil mi?
Bir de onun söylerken Ondan çok ben heyecanlanıyorum. Çünkü yanlış mı söyleyecek, acaba doğru mu söyleyecek, yoksa burada yanılacak mı, şaşıracak mı diye. O şey de var.
Ama gördüğüm kadarıyla Engin olaya hakim.
Denetliyorum hem de onu.
Çünkü hissederek söylüyor.
Evet.
Yani bunu nasıl yakaladı? Şimdi bırak şimdi bir anne, Alman bir anneden olma yerine annesi Türk, babası Türk olanlar bu natür bir dili, şiveyi yakalaması mümkün olmuyor biliyorsun. Gençlerin her biri başka şeylere savruluyorlar.
Evet.
Ve bunların içerisinden Engin'in sıyrılıp çıkması, tabii ki Nurşani'nin büyük emeği var ama biraz da insanın, hani derler ya, her ağacın kurdu özünden olur.
Evet.
<laughs> Biraz da özünden mi geliyor?
O biraz kendisinin yüreğinden gelen bir sestir. Yoksa benimle beraber bir sürü Alman evli insanları görüyorum. Çocukları var. Soruyorum baban nerede diyorum, vas diyor.
<laughs> Evet.
Türk çocuğu, babası Türk, annesi Alman. Çocuk Türkçeyi bilmiyor.
Evet.
Bu ise saz çalıp türkü söylüyor üstelik. Hem de Antep şivesiyle, bizim o yörenin şivesi, Anadolu.
Değil mi?